Çok ilginç bulduğum, hatta biraz da eğlenceli bulduğum bir açıklama yapıldı. Hangi açıklama? iki bin yirmi beşte Almanya'da en çok Google'de ne arandı? Hem soru olarak, hem kelime olarak, hem anlam olarak, yani farklı kategoriler açıklandı. Şimdi Almanya'da insanların, genel olarak Almanya'daki insanların Google'da merak ettikleri ve cevaplarını da vermek istiyorum. Yani sadece Google'da aradıkları sorular, anlamlar, kelimeler değil, aynı zamanda cevaplarını da vermek istiyorum. Sordukları, merak ettikleri kelimeler, cümleler, anlamların. Şimdi Almanya'da milyonlarca insan her gün Google'e bir şeyler yazıyor. Fakat iki bin yirmi beşte en çok hangi sorular soruldu, hangi gündemler ülkeyi meşgul etti ve hangi olaylar, hangi kişiler ve hangi kavramlar insanların dikkatini çekti? Şimdi öncelikle Google platformunun açıkladığı verilere göre iki bin yirmi beş yılı boyunca Almanya'da en çok aranan başlıklar şöyleydi. Yani başlıkla başlıyoruz. Bu liste hem ülkenin hangi konularla uğraştığını hem de toplumun zihninden nelerin geçtiğini çok net bize gösteriyor. O yüzden çok ilginç buluyorum herhalde. Yani çünkü insanların beynine bakamıyoruz ama bu şekilde neyle meşgul olduklarını öğrenmiş oluyoruz. En çok merak edilen başlıklarla başlıyoruz. İlk sırada tatsächlich Bundestagswahl, yani federal seçimler. Biliyorsunuz iki bin yirmi beş seçimleri, biliyorsunuz iki bin yirmi beşte seçimler oldu ve yılın en çok aranan konusu bu oldu. Yani ilk sırada. Çünkü Almanya'da siyaset son yıllarda çok sertleşti. Partiler arasındaki fark kapandı ve seçim sonuçlarının ülkenin geleceği radikal şekilde değiştirilebileceği konuşuldu. Yani bu birkaç yıl önce farklıydı. Seçim olunca insanlar bu kadar Google'den bu kelimelere bakmıyordu. Neyse, ayrıntılarına çok girmek istemiyorum ama bu da önemli bir faktör. Çünkü çok kısa bir şekilde Bundestagswahl, yani federal seçimler, ülkenin milletvekillerini ve federal hükümeti belirleyen seçim tabii ki. İkinci sıraya gelelim. İkincisi tatsächlich Handball W M, yani Handball Dünya Kupası. Ben bu kadar ilgilenildiğini hiç düşünmemiştim. Yani ikinci sırada arama motorunda buna baktıklarına biraz şaşırdım çünkü o kadar gündem olmadı ya da ben fark etmedim. Şimdi spor Almanya'da tabii ki büyük bir kültür. Futbol kadar konuşulmasa da handball Almanya'nın en başarılı olduğu takım sporlarından biri. Bu net. Dolayısıyla tabii ki bu ilgileri oldu. Gelelim üçüncüsüne. Üçüncü en çok aranan başlık Frauenfußball. Yani kadınlar futbol Avrupa Şampiyonası. Evet, kadın futbol son yıllarda çok yükseldi. Buna çok sevindim. Hatta bu konuda hem yatırımlar arttı hem de izleyici sayısı arttı. Bu sonuçta bunu gösteriyor zaten bizlere. Devam edelim. Bir başka başlık ise Laura Dahlmeier. Laura Dahlmeier'e niye bu kadar Google'e baktılar? Eski Alman biatlon yıldızı medyada sık sık gündeme geldi. Ve sık gündeme gelmesi ve yeniden sahalara dönmesi Belirli tartışmaların nedeniyle yılın en çok aranan kişilerden biri oldu. Belki de bu ismi hiç duymadınız. Evet, ben bu ismi biliyordum ama çok detaylı bir şekilde dediğim gibi yine onu da takip etmedim açıkçası. Beşinci sırada FIFA Kulüp Dünya Kupası. Yani küresel futbol turnuvası bu beşinci sırada. Özellikle Alman futbol severlerin büyük ilgisi var buna. Zaten bu sonuçta bunu gösteriyor. Şimdiye kadar acaba siz bunları bekliyor muydunuz? Başka bir şey mi bekliyordunuz? İlk beş sırada. Ama şimdi devam ediyoruz tabii ki. altıncı sırada en çok aranan başlık Charlie Kirk. A B D'de muhafazakar hareketin bilinen isimlerinden biri ve Almanya'da aratılmasının nedeni A B D'deki seçim gündemi ve sosyal medyadaki tartışmaların Alman sosyal medyasına sıçramasıydı. Yani sebebi bu şekilde. Gelelim yedinci sıraya. yedide İran. Şimdi yıl içinde yaşanan tabii ki uluslararası krizler, protestolar, jeopolitik gerilimler ve enerji politikaları nedeniyle İran çok arandı. Evet, İran bizi çok meşgul etti. Demek ki yedinci sırada olmasının sebebi de bu. Gelelim sekizinci sıraya. sekizinci sırada hangi başlık yer alıyor? Katar. Orta Doğu'daki politik gelişmeler, aynı zamanda işte enerji piyasası ve spor etkinlikleri nedeniyle arama listesine girebildi sekizinci sırayla üstelik. Şimdi dokuzuncu sırada biraz üzücü bir başlık var ama hepimizi çok yakından ilgilendirdi, takip ettik. Biz gurbetçileri de çok yakından ilgilendiği Mannheim'daki saldırı. Evet, Almanya'yı sarsan, geniş çaplı operasyonlara neden olan bir saldırı olayı hepimizin aklında kalmıştır. Ve bu tarz iç güvenlik konuları tabii ki insanlar tarafından her zaman yoğun bir şekilde aranıyor. O yüzden dokuzuncu sırada. Keşke dokuzuncu sırada olmasaydı, keşke hiç olmasaydı ve hiç sıralamada yer almasaydı. Onuncusu nedir? Onuncusu Labubu. Peki Labubu nedir? Neden bu kadar arandı? Gençlerin ve koleksiyoncuların çok sevdiği bir oyuncak figürü. TikTok'ta ve Instagram'da trend oldu ve dolayısıyla aramalar arttı. Aramalarda onuncu sırada yer aldı. İkinci arama şekline, sorulara. Neden? Yani neden soruları listesine. İnsanları en çok ne şaşırttı? Şimdi bu başlıklar Almanların günlük hayatta en çok neyi merak ettiğini gösteriyor. Yani bunlar gerçekten biraz komik, biraz eğlenceli sorular. Neden bu oluyor sorular gibisinden. Birincisi, dikkat, mikrodalgadan sonra, yani çalıştırdıktan sonra tabak neden sıcak ama yemek soğuk? Evet, birinci sırada bu var. Bunun cevabını da kısaca vermek istiyorum. Mikrodalga tabaktaki su moleküllerine çok az etki ediyor. Yani yemeğin içini ısıtır. Ama bazı tabaklar mikrodalgayı daha fazla emip kendini ısıtıyor. Yani cevap bu. Soru ne kadar ilginç değil mi? İlk sırada bu yer aldı. Evet doğru, tabaklar çok daha hızlı ısınıyor.
Ama yemek değil, cevabını da öğrenmiş olduk. İkinci sırada İsrail neden İran'a saldırıyor? Tabii ki bizi meşgul etti. Cevap olarak Orta Doğu'daki jeopolitik dengeler, nükleer program tartışmaları ve vekalet savaşları nedeniyle iki ülke arasında biliyorsunuz yıllardır süren giden bir gerilim var. Bu senede devam ettiği için ikinci sırada bu şekilde yer alıyor arama soruları. Bir sonraki soru da şu. Los Angeles neden yanıyor? Şimdi biliyorsunuz A B D'nin batısında sık sık yaşanan orman yangınları var. İşte sıcak hava dalgaları, kuraklık ve iklim değişikliği nedeniyle sık sık gündeme geliyor. Dolayısıyla bu soruda çok başlarda yer aldı. Dördüncü soruda Alman medyasının ünlü isimlerinden biriyle ilgili. Elton neden artık Wer weiß denn sowas programında yok? Programdan kaldırıldı, geri çekildi. Dolayısıyla bu soru çok sık soruldu. Yani program formatı değişti ve sunucu kadrosu yenilendi. Ve bu yüzden uzun yıllardır yüzü olan, yani formatın yüzü olan Elton artık programda yer almadı. Beşinci sırada ise soru olarak şu sorulmuş. Xatar neden öldü? Şimdi ünlü rapçinin ölümü hepimizi tabii ki şok etti. iki bin yirmi beşte hayatını kaybetmesi sosyal medyada günlerce konuşuldu. Tabii ki konuyu anlayabilmek için işte Google'e bu şekilde sorulmuş.